Şimdi bir gün Trabzon'a gittik. Çok güzel bir arkadaş denk geldi. Muhabbet ediyoruz, namaz var mı yok, okuma var mı yok, Kur'an'ı biliyor musun yok. Ya Kur'an'ı bilmemek ne demek yani? Kur'an bilmiyorsak biz niye yaşıyoruz ki yani? Yedim içtim gezdim diye yaşanır mı bu hayat? E dedim ki mübarek adam yani sen bunları öğrenmek için mücadele etmiyor musun? Sizin gibi güzel dostlar buralarda ben bulamadığım için dedi, o yüzden bu işleri bıraktım dedi. Bize de muhabbeti var. Şimdi bu bahane olabilir mi? Mümkün değil. Sen iş için hicret etmişsin. Hastalık için hicret eden var mı? Mesela kuru bölgelerde bronşitleri azanların birçoğu ne yapıyor? Bizim Mersin'e hicret ediyor hava nemli diye. Sağlık için hicret edildi mi? Edildi. Araba almak için hicret edildi mi? Edildi. İş yeri kurmak için hicret edildi mi? Edildi. Çocuğun eğitimi için yurt dışlarına kadar hicret eden var mı? Var. Sen hepsi için diyar diyar hicret edeceksin. İslam'a gelince de ya bizim buralarda güzel adam bulamadım diyeceksin. Sizce bu yeterli bir arayış mıdır? Sizce az önce dediğimiz talep etme. Men talebe vecette vecede. Talep eden elde eder. Kanununun içini dolduruyor mu bu arayış? Doldurmuyor değil mi? O aramak çok ciddi bir arayıştır. Çıldırasıya Allah'ı aramaktır.